Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Yani başka kimse yok. Sadece Kılıçdaroğlu var. Ülkeyi inşallah o kurtaracak.
Teşekkür ederim. Oraya kaçınca gelemiyor muyum abla? Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
Aa, içimizde şimdi.
Anket yapıyorum ben.
Yok sağ
Yok mu? Siz verecek gibisiniz biz.
Kılıçdaroğlu.
Peki, teşekkürler. Size de sorsam merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyorum. Neden Tayyip Erdoğan?
O başkası mı var?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Ablacığım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Neden Muharrem İnce?
Ne bileyim, konuşmalarını beğendim. Dobra bir adam, harbi bir adam. O yüzden hoşuma gitti yani. Ona vermeyi düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Merhabalar. Sizlere sorsam, ablam kaçmak için oturdu. Merhaba. Abi, Cumhurbaşkanı adayınız.
CHP.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız.
CHP.
Cumhurbaşkanı adayınız.
Söylemem.
Anket yapıyor. Aramızda Söylemem.
Söylemem. Aranda mı kalacak?
Hayır.
Tayyip Erdoğan. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Anladım senin oyunun kim oldu. Yakalandı. Teşekkür ederim. Sizlere sorayım gençler. Cumhurbaşkanı adayınız. Yok mu bir isim? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız. Soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Muharrem İnce kardeşim. Sizin?
Muharrem İnce.
İki tane Muharrem İnce geldi. Teşekkürler. Amcam sorduk mu size? Sordum değil mi? Genelde yapıyorum öyle şeyler. Sizlere sorsam merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum. Yok mu bir cevap? Şurada gelen arkadaşlar var. Merhabalar, size sorsam. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir merak ediyorum.
Müsait değilim.
Teşekkür. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü daha istikrarlı görüyorum o yüzden.
Teşekkür ederim. <laughs> Göremedim. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Seviyorum. Liderlik ruhu var çünkü.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ablam size sorsam merhaba. Sormayayım mı? Herkese soruyorum. Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu diyeyim.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Size soralım abi. Kılıçdaroğlu. Söyledim mi? Tamam, teşekkürler. Sorayım size de gençler. Teyzem, sana da soracaktım.
Nasıl soracağım?
Ha, bir soru soracağım. Yok mu? <laughs> Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar. Allah karşılaştırdı. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu diye sorayım abi.
Adam gibi adam olduğu için.
Teşekkür ederim. Sizlere sorsam merhaba. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merak ediyorum.
Kemal Bey.
Neden Kemal Bey?
İstikrarlı olduğu için, azimli olduğu için, güçlü bir lider olduğu için ona veriyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. YouTube Medyali TV. Takip etmiyor musunuz yoksa? Ne kadar ayıp. Peki, teşekkür ederim. Sizlere sorsam merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız.
Kemal Kılıçdaroğlu dedi abla. <laughs> Aynen. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederim.
Anket yapıyorum. Şöyle hemen aşağıdan gelen vatandaşlarımıza da sormaya devam edelim. Oraya da geleceğim. Oraya gidiyorsunuz, oraya da geleceğim. Cumhurbaşkanı adayınız. Yok mu? Aa, vallahi alışverişe soktum ablayı. <laughs> Hiç aklımda yoktu. <laughs> Merhabalar ablacığım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız? Sorayım size de. Esnaf mısın? Peki. Sormuyorum abi. Fırat Bey size soralım. Sormayalım. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız. Amcam sana sorayım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
Sebebi yok yani. Yapılanlar belli.
Teşekkürler.
Terörün de etti gide şey yap.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Sinan Oğan.
Neden Sinan Oğan?
Milliyetçi birisi olduğu için.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Amcam merhaba. Size de sorayım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Vallahi bir de olsun arkadaş, ne var ya? Kimi verelim? Kılıçdaroğlu en dürüst adamı.
Peki, dürüst Teşekkür ediyorum.
Bana göre.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Amcam merhaba. Gencecik adam amca dedim. Merhabalar, size sorsam. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız. Çok merak ediyorlar gençleri. Amcam merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merak ediyorum.
Benim Tayyip.
Tayyip Erdoğan mı?
Evet.
Neden Tayyip Erdoğan?
Öyle.
Anneciğim size sorayım, merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Bir isim alayım anneciğim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İsim verirsen iki kere teşekkür ederim.
Veremem ya. Yasaktır, korkuyorum konuşmaya.
Bu aramızda kalacak zaten. Herkes konuşuyor. Peki. Gençler, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce galiba.
Teşekkürler. Soralım size de. Merhaba. Sordum mu? Peki. Merhabalar, sizlere soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayım kimdir? Ben devrimci sosyalist bir adamım. Benim adayım biliyorsun solcular da kim olursa onlara, sosyalistler kime verirse ben de onu destekleyeceğim.
Peki bu bir seçim anketi. Ben sizden net bir isim alsam.
Sosyalistler eğer kendi adayını çıkarmazsa Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
En az da dürüst, namuslu, şerefli bir adam. Devlet adamıdır. İyi bir adamdır.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhabalar, sizlere soracağım. Konuştuk mu? Peki, iyi günler. Merhabalar, gençleri çok merak ediyorlar. Cumhurbaşkanı adayınız.
Sağ ol.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Yok mu abla bir cevap? Yok. Merhaba amcam. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
CHP'den başkasını tanımam.
Peki, teşekkür ediyorum. Merhabalar, sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir? Bilerek bıraktım, kumpas kurdum ama olmadı. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Millet şeyi adayı. Millet İttifakı adayı.
Millet İttifakı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu dedi amcam. Amcam Cumhurbaşkanı adayın. Sizin adayınız. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayınız.
Siyaset mi gene?
Sadece aday soruyorum, anket yapıyorum. Kime oy vereceksiniz?
Cumhurbaşkanı'na vereceğim.
Erdoğan diyorsunuz. Peki neden Erdoğan diye sorsam size?
Evet. Millet İttifakı'nda HDP olduğu için rahatsızım.
Bir soru daha sorsam. Cumhur İttifakı'nda bazıları Hüdapar'ın olmasından rahatsız. Siz bu durumdan bir rahatsızlık duyuyor musunuz?
Kendileri açıklama yaptı onlar. Yani Türkiye'yle onlar terör kabul etmiyorum onları.
Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu Hizbullah bir terör örgütü değildir diye açıklamada bulundu.
Onlar Hizbullah değil. Hizbullah örgütü değil onlar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hüdapar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi benim sorumu anlamadı. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar. Amcam, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Geçmiş olsun. Sizin kimdir anneciğim?
Yok.
Sizin de mi başınız dönüyor? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız? Okay, thank you. Vallahi yabancıya daha çok cevap veriyor bazen. Merhaba amcam. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Nedenini şu anda bir şey yapamıyorum. Yapamıyorum. Çünkü nedeni o kadar çok fazla ki.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu amca?
Yeter artık ya, 20 senedir. Yeter bir değişim. Bütün dünyada görülmüş mü böyle şey? Görülmemiş. Değişim lazım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere soralım, merhaba. Anneciğim, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim Cumhurbaşkanı adım hiç kimse yok.
Hiç kimse yok mu? Kullanmayacağız mı?
Yok, kullanmayacağım bu sene.
Peki. Size soralım, merhaba. Merhabalar. Yabancısınız değil mi? Tahmin ettim. Aa, değilmişsiniz. Cumhurbaşkanı adayınız. Ben bilmiyorum valla. Ben fani bir kulum. Hiç cevap vermiyorlar amca bana ya. Valla. Size sorayım. Bak abi de vermeyecek. Gördün mü? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yorum yok.
Teşekkürler. Yakalandınız ama. <laughs> Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ya söylemeyeyim onu.
Anket yapıyorum. Bir isim alsam.
<laughs> Yok.
Yok mu? Bir soru daha sorayım. İkinci tura Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalsa kime oy verirsiniz?
Hiçbirine.
Sen kazandın. Merhabalar. Teşekkür ederim. Yol değiştirmenin hiçbir çaresi yok aslında. Çünkü hemen görüyorum. Size sorsam merhaba. Hah, abi de gitti. Merhabalar, Cumhurbaşkanı adayınız. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Teşekkürler. Merhabalar abi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
<laughs> Söylemeyeceğim.
Ben amca kızıyor söylemeyenlere.
<laughs> He?
Amca kızıyor söylemeyenlere.
Öyle mi? Güzel, söyle.
Vallahi tahmin etmedim abi ya. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum. Sormuştum değil mi? Teşekkürler. Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu abi?
Neden Kemal Kılıçdaroğlu? Bir değişiklik şart. Bir de Kemal Bey'i deneyelim bakalım.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Merhabalar. Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir?
Sonra konuşalım.
Abi şimdi konuşalım.
Ya eyvallah, vallahi dükkanım.
Bir isim alacaktım ya. Size sorsam hemen arkanızı dönüp gittiniz.
Peki kolay gelsin. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Yok mu?
İngiliz.
İngiliz. Amcam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Seviyoruz yıllardır.
Sevdiğiniz için.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi ben bir yorum yapmak istemiyorum be abi.
Amca bir isim seçim anketi yapıyorum.
Ben istiyorum memleketimiz için hayırlı olsun istiyorum. Yani doğru düz bir adam gelsin diyorum.
Kimdir hayır?
Herhalde Kılıçdaroğlu.
İkinci turda Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorum.
Teşekkür ederim.
Doğru düz insanlar gelsin.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merak ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız.
Vallahi biz ekmekçi adamız.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız. Siz cevap verin bari ya. Sorduk mu size? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Nedene gerek var mı?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar. Niye? Bir soru sor.
Kaça kadar buradasınız?
5 dakika sonra gideceğim. Sadece bir isim. Yok mu? Peki. 3'e kadar buradayız. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız.
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Ona güveniyorum.
Teşekkür ederim. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız.
Evet, Tayyip.
Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı adayınız. Bir tek siz cevap vermediniz.
Herkes, kimse vermedi.
Herkes verdi.
Yok, söyleyeyim.
Yok. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Benim düşüncelerim o uygun olduğu için.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, size sorsam. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
Kısmet.
Kısmet mi? Peki aday değil kısmet. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Niye merak ettiniz ki ya?
Ben herkese
Vatandaş olarak birine oy vereceğiz ama şu anda mevcut yönetime oy vermeyeceğimiz kesin.
kime oy vereceğiz?
Yani emekliye 6 bin lira maaş verirse daha oy mu verilir ona?
Peki bu bir seçim anketi amca. Ben senden bir isim alsam bana kimi söylersin?
Heh. Yani Cumhurbaşkanı olması için mi?
Evet, kimin olmasını istersin?
İnşallah Kılıçdaroğlu olur.
Kılıçdaroğlu. Peki.
İnşallah. Millet
Çok teşekkür ederim. Size de soralım annem.
de bizim aklımıza uyarsa, yani hayır onu şimdi bunu şimdi hakikaten Cumhurbaşkanı'na götürüp sormak lazım.
Sorayım.
De ki ben bir emekliyim, kimya mühendisi emeklisiyim. Bana 6500 lira maaş veriyor. Yani ben insan değil miyim? Ne lan yaşayacağım? Kendi karar versin.
Çok teşekkür ederim.
Biz çözüm arıyoruz dertlerimize. İnşallah buluruz.
Çok teşekkürler. Anneciğim merhabalar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ya artık yeter. Bak şurada 2 kilo şey aldım. 2 kilo şey aldım, 150 bin lira verdim. Hiçbir şey, hiç paramızın değeri yok, hiçbir şeyimizin değeri yok ablam. İnşallah kazanırlar, değiştiririz.
Emekliye zam yaptık diyorlar. Yetmiyor mu?
Biz emekliyiz, nerede?
Emekliye zam yapmadılar ki.
Yapmadılar ki bize.
Sana da soracağım abi.
Zam yapsalar yüzdeyle yaparlar.
Yapmadılar.
Bütün emeklilere yaparlar.
Teşekkürler annem.
Bunlar bütün emekliyi görmüyor. Sadece en alttakini biraz yukarı daha yaklaştırıyor. Bizim daha önceden çalışırken ödediğimiz primleri görmüyorlar galiba. Biz üstten emekli olalım diyerekten primleri bol bol ödedik.
Kendi kendine şey yapıyor. Ne yapalım? Bir an önce indireceğiz onu.
Peki kime oy vereceksiniz?
Belli. Belli. Kılıçdaroğlu'ndan başka kimse yok şu anda.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah başarılı olur.
Çok sağ olun.
Hadi iyi günler.
Aslında emekli olan vatandaşlarımızdan da çok sık aldığımız bir cevap bu. Hani bu yüzde olarak değil, sadece en alt tabanın 7500 liraya çekilmesinden biraz rahatsızlar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız. Amcam merhaba. Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Onu göreceksin, görecek herkes. Göz yani zam var, her şey var. PKK'ya mı olacak?
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız.
Ben tabii ki.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Yok sağ ol.
Cumhurbaşkanı adayınız. Abla sen cevap verecek misin? Öyle söyledi abla. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Abi göz göze geldik. Sormam lazım. Anneciğim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Erdoğan çok zengin, gitsin kayır.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi hep sana sorasım geliyor bak. <laughs> Merhabalar. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
İşim var, acil.
İsim alsam. Acil isim almam lazım. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
Vallahi şu anda kararsızım.
Kararsız mısın? Yarın seçim olsa kime oy atacağız?
Onu da bilmiyorum. Onu da kararsızım.
İkinci turda Kılıçdaroğlu ile Erdoğan kalsa kime verirsiniz?
Hiçbir fikrim yok.
Onu da mı? Alamadım abi.
Hiçbir fikrim yok.
Ser verdin, sır vermedin.
Aynen öyle.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Genç Cumhurbaşkanı adayın.
Adayım yok abi, yaşım yetmiyor.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız.
Muharrem İnce.
Peki, teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Amcam bir tek sen kaldın cevap vermeyen. Cumhurbaşkanı adayınız. Sorayım abla size. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir? Seçim anketi.
Hiç kimse.
Hiç mi kimse? Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bilmiyorum abi.
Anneciğim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ ol baba.
Sen de sağ ol amcam. 5 sene sonra sana soracağım, burada ol, tamam mı? Tamam. Amcam merhaba.
Merhaba, sor bakalım.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin neden Kılıçdaroğlu?
Yeter artık 20 sene ağzıyla kuş tutsa bu hükümet. Yeter artık, değişsin. Değişim şart.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
Vallahi bana onu olsun.
Cumhurbaşkanı adayın kim amca?
Kılıçdaroğlu baba.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bunu seviyorum.
Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Ya siz hakikaten şarlatansınız ha.
Biz soru soruyoruz. Cevap vermek istiyor musunuz?
Ya, vermek değil de böyle, İşinize gelmiyor değil mi?
İyi günler diliyorum size. Yok, Provokatörlük yapmak istemiyorum sadece.
Tabii.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sağ olasın.
Teşekkürler. Biz gazeteciyiz amca. İyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı mı? Tayyip Erdoğan, Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Cumhurbaşkanı adayımız Selahattin Demirtaş başı. Teşekkür ederim.
Sizlerin Cumhurbaşkanı adayı kimdir? Yok mu? Neden Kılıçdaroğlu amca?
Ya adam gibi adam. Başka memlekette adam mı var ya? Süper adam. 10 numara.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız. Burası ücretli, cevap vermeden geçilmiyor abi.
Bu biliyor.
Sırayla soruyorum. Cumhurbaşkanı adayınız.
Benim Atatürk diyorum ben. Atatürkçüyüm ben.
Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz?
Başka Atatürk'ü kim gidiyorsa?
Erdoğan.
Bir Erdoğan. Sizin?
Kılıçdaroğlu. Milletin umudu.
Sizin?
Erdoğan.
Erdoğan. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Amcam sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Şu anda belli değil.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. <laughs> Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kaç para alıyorsun?
Geçiş cevapla.
Yemeğe kaça çalışıyorsun?
Çekiyor musun? Gerçekten yayınlayacak mısın?
Kaça çalışıyorsun? Hangi kanal bu?
YouTube Medyali TV Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyorum.
Çok mu merak ettin?
Çok merak ediyorum amca.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst adam, hırsız değil.
Temiz abi.
Yetmez mi?
Sizin?
Benim de Kılıçdaroğlu dürüst, temiz, Ehl-i Beyt soyundan gelen hepimiz ona vereceğiz Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim.
Haramilerden kurtulacağız kardeşim.
Teşekkürler. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Türkiye'nin kurtulması için, bu düştüğü ortamdan kurtulması için, hak, hukuk, adalet için, gençlerin, milletin geleceği için Kılıçdaroğlu diyor.
Çok teşekkür ederim.
Başka kimse demiyor.
İyi günler. Size sorduk mu amca?
Neyi?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Onu seviyorum ondan. Onun için.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Anneciğim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ne bileyim, hep şimdiye kadar.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abi sana da sorayım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Direkt Kılıçdaroğlu abi.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Kim var başka abi meydanda? Kimse yok.
Abi ben şarlatana benziyor muyum oradan bakınca? Bana öyle dedi amca, biliyor musun?
Saçmalamış yani. Saçmalamış, eyvallah.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim olabilir?
Ben soruyorum, vatandaş ne diyor merak ediyorum. Neden Kılıçdaroğlu?
Neden? O kadar çok neden var ki. O kadar çok neden var. Şimdi saymaya kalksak sizin vaktiniz yetmez.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Size soralım.
Katılıyorum abi.
Teşekkürler. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız gençler.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Yani geleceğe, Türkiye'nin iyi bir noktaya gelmesini, gelebileceğini düşünüyorum o adamın. Hani daha iyi yönetebileceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Hani gözle görülür şeyler yapıyor. Yani Daha yapılması gereken ne varsa yaptı. Bundan sonrasını ben bilmiyorum. Benim için o.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Ben sağ olun.
Amcam, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Onu söyleyemem.
Söyleyemez misin? Aramızda kalsın.
Yok.
Tamam.
Söyleyemem.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
İyi günler dilerim. Amcam, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben kendimi koydum.
Sen misin? Oy vereceğim sana.
Ben abi.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız. Anneciğim merhaba. Cumhurbaşkanı adayın kimdir? Yok mu bilsin? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sinan Oğan.
Neden Sinan Oğan?
Daha genç, okumuş, yani bilgili insan yani. Eski MHP'li olduğu için ya ben de MHP'liydim.
Teşekkür ederim.
MHP'yi bıraktım.
Peki sizi MHP'yi bıraktıran şey ne oldu? Onu da merak ediyorum.
Devlet Bahçeli'nin politikaları yani, tutarsızlığı yani. Hesaplamasam namerdim gitti saraya hizmet ediyor yani. Bu kadar basit yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nereden bu?
YouTube Medyali TV. Teşekkürler. Söyle abi.
Bunu kaydetmedi. 14 Mayıs'ta herkes geleceğine oy verecek yani. 1 liraya aldığın simidi eğer 6 liraya yiyorsan, bir ekmeği eğer 6 liraya alıyorsan onu sorgulayacaksın. 7 liraya aldığımız reçeli 34 liraya alıyoruz. Bu kadar basit, sözün bittiği yer yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Hadi iyi günler.
Gençler size sorsaydım. Anneciğim merhaba. Gençler cevap vermiyor. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Yok. Yok mu? Kimse olmasın mı? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Hayırlısı olsun. Kılıçdaroğlu olsun.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız size de soracağım.
Kılıçdaroğlu.
Sizin.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Ablacığım, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
AK Parti.
Teşekkür ederim. Şöyle hemen amcalarıma soralım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler amca. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin?
Aynen.
Erdoğan. Teşekkürler. Abi size de sorsaydım. Kılıçdaroğlu peki. Merhabalar, sorduk mu sizlere? Amca, Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu canım.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Hiç kimse.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu demin söyledim.
Teşekkür ederim. Söylemiş miydiniz? Evet. Hiç hatırlamıyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bay Kemal.
Neden Bay Kemal?
Dürüst, namuslu. Artık değişim de şart. Yeter yani.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Merhabalar abi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Şöyle amcama hemen sorayım. Merhaba amca. Sana soracağım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Boş ver onu.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız.
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
Teşekkür ederim. Sizin adayınız.
Ay hiç sorma. Konuşursam kötü olur.
Sordum ama.
Tabii ki CHP.
CHP. Peki. Merhaba. O bile cevap vermedi ya. Soralım size de. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü hak ediyor.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Anket yapıyorum abla, kırma beni.
Vallahi keşke Ekrem İmamoğlu olsaydı. <laughs> Tabii ki Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kime oy vereceksiniz? Teşekkür ederim. Amcam merhaba. Sana sorsam Cumhurbaşkanı adayın kimdir merak ediyorum.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız.
Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
He.
Erdoğan mı diyorsunuz?
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Başka kim olabilir?
Peki teşekkürler. Size sorsam abla. Efendim? Saçınız çok güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ne bileyim, ben o adamı çok seviyorum. Ben onu seviyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler. Keşke benim saçım da öyle olsa ya. Yakışmaz mı? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Az önce konuştuk ya.
Konuştuk mu amca?
Az önce konuştuk.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Sizin anneciğim Cumhurbaşkanı adayınız.
Ne hakkında?
Anket yapıyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Aa, onu ne bileyim ben be yavrum.
Düşünmedik mi hiç?
Düşündüm mü? Ne bileyim.
Söylemeyeceğim.
Ortam o kadar şey konuşulacak çok şey var.
Peki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ne?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hayır asla. O daha yediği bitmedi mi? Halen Kılıçdaroğlu. İyi günler.
Teşekkür ederim. Sırayla size de soralım. YouTube Medyali TV. YouTube Medyali TV. Ablacığım Cumhurbaşkanı adayınız. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Çekmeyin be.
Sorayım ne olacak?
<laughs> Kılıçdaroğlu.
Peki sizin? Abi soralım.
Yorum yok.
Peki.
Ama bitecek güzel günler.
Yine çok politik konuştun abi. Biz siyaset konuşmuyoruz burada. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Servise yetişeceğim.
Bir isim?
Belli değil.
Peki. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Size de sorsam merhaba.
Kemal.
Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
Peki teşekkürler. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Tayyip Erdoğan kim olacak başka?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Bir anda dönünce cevap veremiyorlar. Şöyle size de soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim Cumhurbaşkanı adayım Erdoğan.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Bak neden oldu? Bak burası önceden AK Parti'ydi. Şimdi oldu şey oldu, CHP'den oldu. Şuraları görüyor musun şu sokakta? Ben burada esnaftım.
Yok, burası AK Parti abi.
Şu anda AK Parti'ydi, CHP'den. Önceden AK Parti'yken burası var ya, her Allah'ın günü bura makineyle silinirdi. Şimdi görüyor musun halini? Bak şu takarakları yapmışlar.
Peki.
Abi bak Allah bilir kim bundan para kazanıyor. Gel şuraya göster bak. Sorsan sigaralık yerler bombok. Şimdi onun için yok bitmedi. Ne onun ismi? Şimdi mesela İstanbul'a da şey seçti ya. Ne de bu şeyin ismi? Limanoğlu mu dedim, İmamoğlu mu ne? Şimdi bak geçen gün bir şey gördün mü? Şey diye internette şey vardı.
Ben anket yapıyorum abi. Diğer vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Anket yaparsın da. Ha. Erdoğan diyoruz. Ha, kapanış tabii.
Erdoğan diyorsunuz.
Ha.
Çok teşekkür ederim.
Ha, tamam.
Değerli izleyenler, bugün İstanbul Küçükçekmece'de vatandaşlara kesintisiz bir şekilde Cumhurbaşkanı adaylarını sorduk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.